Brezilya'ya gidelim. Ee, sekiz Ocak'taki kongre baskınında biliyorsunuz yeterli önlemleri alma, almamakla eleştirilmişti. Kim? Brezilya'nın Genelkurmay Başkanı, yeni Brezilya Başkanı, devlet başkanı onu işte e, görevden aldı. Bu arada iyi yaşa.
<laughs> Sen de gör.
Brezilya'da sekiz Ocak'ta yaşanan kongre baskınının yankıları sürüyor. Devlet Başkanı Lula, ordunun içindeki Bolsonaro destekçilerinin baskında rolü olduğunu açıklamıştı. Günler sonra düğmeye bastı. Genelkurmay Başkanı Julio Cesar de Arruda görevden alındı.
O que eu considero mais importante, na parte
General Arruda otuz Aralık'ta Bolsonaro'nun görev süresi bitmeden hemen önce göreve başlamıştı. Lula, Genelkurmay Başkanı'nın eylemcilerle işbirliği yaptığından şüpheleniyordu. Arruda, acil ve etkili önlemler almamakta suçlanıyor.
Brasileiro, subordinado a dez mil.
Brezilya'da yapılan devlet başkanlığı seçiminde eski devlet başkanı Lula da Silva oyların yüzde elli virgül dokuzunu alarak yeniden göreve gelmişti. Aşırı sağcı rakibi Jair Bolsonaro yüzde kırk dokuz virgül bir oy aldı. Bolsonaro yanlıları seçime hile karıştırıldığını savunarak sonuçları kabul etmedi. sekiz Ocak'ta Kongre, Başkanlık Sarayı ve Yüksek Mahkemeyi bastılar. Olaylarda bin sekiz yüzden fazla kişi gözaltına alındı.
Jogando bomba.